Sen sürüyorsun.
Hazır mıyız arkadaşlar buna? <laughs> Bu özel bir görev bak.
Ben hazırım. Tamam.
Amanın.
Hallederiz.
Yapma ihtimalimiz yok.
Bana mor mor şeyler var orada. Aa.
Aa, hamur mu yoğuruyoruz?
Hayda.
Dayı şeye at bal ne?
Yağız'a basit bir iş verelim.
Et veya sebzeyi doğruyoruz ve hamur yapıyoruz. Sonra mantı yapacağız.
Un nerede?
Çin mantısı. Nice. Şey, ben kendimi kaybediyorum. Hepimizin şapkası aynı çünkü.
Bana un atar mısınız oradan?
Ben atacağım şimdi.
Ben et doğruyum.
Al. Bir tane daha atıyorum.
Doğruyorum.
Ben bu şeylere ne koyacağım asıl ya?
Et pişecek mi?
Onları bittikten sonra dumplingleri.
Ben buraya et fırlatıyorum.
Ha.
Pişirin.
Bunları nerede pişireceğiz ki?
O şey var ya.
Bunda mı?
Aynen. Ondadır herhalde. Ne bileyim.
Et doğranmıyor.
Ha.
Izgarada mı? Acaba yandakiler ızgara mı?
Yo yo buradaymış.
Et doğranmıyor.
Ay nereye fırlattım?
Onu da şey dumpling şeyini atmaya çalışsana aşkım be.
<laughs> Hop.
Diğerine, diğerine.
Et acaba burada
Diğerine, diğerine.
Dur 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 dur. Lan bu pişti pişti.
köfte mi olacak ikisini karışık?
Ay bilmiyorum. Pişince herhalde bir şeye benzer.
Atılmıyor.
Çiğ un koydum ya tabağa.
Ben şu an hiçbir şey yapmadım daha.
Bir tane et doğrayıp bir unun içine atmayı denesene, bir şey oluyor mu?
Unun içine mi? Olur, atayım.
Ama anlayamadım ben eti.
Ben eti doğrayamadım.
Aldım eti. Doğruyorum hemen.
Ne yapıyorsun? Elinde geziyorsun etle sürekli.
Ya bir şey yapamadım ki, ben niye doğrayamıyorum?
Şuraya koydum. Onlar
Doğrayamıyorum ben bunu.
Bilmiyorum, ben de doğramıyorum.
Baksana. Yapmadım ben şu ana kadar.
Siz mi doğrayacaksınız acaba?
ya balık doğuracakmışız. Oradan balık atar mısınız?
Dur ben bulaşık yıkayayım bari. <laughs> Ne yapayım? Onu da yıkayamıyorum, size atacağım.
Balıkları biz hallediyoruz
Aa,
Şurada balık var unun yanında.
değil mi?
Ha, balığı doğruyor mu?
Balıkları ben hallederim.
Tamam. Ben orada doğrama tezgahı yok sandım.
Hı?
Dedim ben bu tabakları nasıl size ulaştıracağım?
bak bak <clears throat> bak bir dakika dur, bir dakika bak.
Kirlileri. Ha şuraya at.
Ben şimdi anladım olayı.
Buradan yıkadığımız şu taraftan çıkıyor muhtemelen.
Bu Elif dur bir saniye. Bu eti doğruyoruz, tamam mı? Ondan sonra unla karıştırıp buradaki makineye koyuyoruz. Bu bulamacı da siz alıp oradaki ocakta pişiriyorsunuz.
Bize et doğratmıyor yalnız. Size doğratıyor mu?
Tamam mı? Ha, biz eti doğruyoruz burada.
Ha, bize niye doğratmıyor? Çok saçma.
Ya, oyunun şeyi o herhalde.
Evet, doğranmış zaten bu. Bunun içine koyuyor, oldu bak. Anladın mı?
Ben tabak çıkarayım.
<laughs>
<laughs> Arkadaş ya.
Nasıl fırlatmış olabilirim öyle?
Dur şimdi bak buradan bakan balığı doğruyorsun tamam.
Abi ya.
Balık.
Hamurla eti doğrayıp miksere atıyorsun.
Aynen, sonra o sizin oradaki ocakta pişiyor bunlar.
Bizim o doğramaya çalıştığımız şey hamur et karışımıydı bence. Et değildi o kırmızı yuvarlak zımbırtı.
O şeyde geliyor, kasede geliyor.
Bak şimdi siz orada balığı halledin, bir de un verin bize.
Un.
Tamam al bak unu atıyorum. Bir.
Balıkları ben doğrayayım aşkım, sen onlara un ver.
Elif eti doğruyorsun.
Niye bana basit iş verin? Ben de balık doğrayacağım. Ben de balık doğrayacağım.
Evet.
Arkandaki miksere atıyorsun direkt.
Hayır.
Heh. Bir tane de un atıyorsun buraya, anladın mı?
Balığı ne yapıyorduk? Steam al.
Bir de yukarıdaki şeylere bakıyorsun değil mi, siparişlere?
Okey.
Ona göre yapacağız hani.
Bakıyorum.
Sen
Bak sen eti yapıyordun ama niye un attın şimdi oraya?
nereye?
Ver onu.
Arkaya un attın ya canım <laughs> şimdi nereye?
Tam buluşturucu birinde un atıyorum, birinde şey.
Bu pişecek. Bak. Bunu at. Bak yandı ya.
Aynı anda mı atacağım etle unu? <laughs>
Sen doğruyorsun, arkana eti atıyorsun.
Ha bak verdim siparişi.
Ben aptal bir sandviçim.
Bu kadar basit.
<laughs> Şefim ben aptal bir sandviç.
Bak doğranmış balık koydum oraya.
At at unu at.
Atacağım dur. Önce et mi un mu?
Bak buraya balığı koyuyorum.
Fark etmiyor.
Aa dur, dumpling yanıyor. Aa.
Tamam oldu. İkisini hallettim.
Hı.
Oluyor bu.
Birinin bulaşık yıkaması lazım.
Sen şimdi et doğruyorsun.
Yağız taraftan birinin bulaşık yıkaması.
Bu siparişi siz veriyorsunuz. Buraya koymayın siparişi.
Oldu mu ya?
Burada şey yok. Mutfak lavabo yok.
Bu hazır.
Kirli balık.
Siparişi. Ha.
Tamam tamam onu biz halledeceğiz.
Peki ben balığı da mı pişireceğim onunla?
Ne o un?
Aa.
<laughs> Niye balıklar orada?
Aa!
Bana tabak lazım.
<laughs> Akıl sağlığını kaybet.
Temiz tabak.
Tabak tabak usta tabak.
Aşkım sürekli üstüme geliyorsun ya.
Allah Allah niye acaba?
Üstüme üstüme yürüyor.
Aa,
Ya niye onu gönderdin?
Lan sipariş.
Onu pişirecektik.
Müşteri Japonya'da bir şey yapıyoruz bunlar.
yuva yıkan mutfak oyunu.
Ya.
Kirli tabak verin.
Benim bu kaseler geri gelmiyor mu?
Geliyor geliyor, ben koyuyorum.
Seri gelmiyor. Bulaşıkçım biraz
Un veriyorum size.
Yani ne yapalım, o kadar piştikçe <laughs> geliyor işte.
hızlı çalışalım.
Bak unluyorum burayı. Al kafaya.
Teşekkürler. Ha, direkt
Yanıyor. Aldım.
hadi bu olmak üzere yanacak diye şey yapamıyorum. <laughs>
Balık var. Et.
Ben sürekli bundan yapıyorum ama başka bir
Onu. Bak.
Var mı balık?
şey yapmama gerek yok mu?
Tek balık var gördüm. Tamam. Al kirli tabak koyuyorum buraya.
Çekil çekil.
Şimdi bak biz bu işi neden başaramıyoruz ya?
Ben eti doğruyorum.
Bu iş oldu oldu. 3 yıldız alacağız
Oldu yaptık
Ah bak.
biz buna.
işte. Şeyim sen de hiçbir şey beğenmiyorsun.
Basit ha.
Burada hep ayağıma dolanıyor.
Kirli tabak ver. Kirli tabak ver.
Ha,
Ben ne ayarladı o zaman ben balık.
Kirli tabak sen, kirli tabak çocuğa.
şu benim kasem herhalde.
Ya!
Ya yürü. <laughs> Çekil şuradan.
Hop.
Bak. Al şu siparişi götür. Boş yapma bak şurada.
<laughs>
Balık doğrayacağım ben.
Aa,
Bize şu karışımdan lazım ya.
evet.
Çok fazla sipariş var.
Benim tabağım iki tane.
Ya
Un atın bize, un.
Un geliyor. Hop. Bum. Hop. Bum.
<laughs> Kafama çarptı.
Ay yandı, dumpling yandı.
Ya Murat ne olacak böyle ya?
Hayır.
Ya arkadaş canavar gibi çalışıyoruz burada var ya.
Sürekli yakıyor bir şeyleri ya.
Bunun tabağı yok.
<laughs> Koy işte.
Ya 30 saniye, son 30 saniye.
Çöpe döktüm Allah kahretsin.
Arkadaş ya, bütün emeklerimiz
Tabağı koyacağım diye çöpe döktüm ya.
30
bunlar ya.
<laughs> Çöpe döktüm tabağı koyacağım.
saniye.
Diyorum size çok zor. Yemek yapmak çok zor bu adamla ya.
Ya çöp niye orada çöp var?
Hemen alın bunu, verin. Sipariş.
Çöpün suçu mu?
Evet.
Çöpü suçu. 10 saniye.
Niye tabaklanmıyor?
Ya şunu ya pişireceksin önce pişireceksin.
Süremiz doldu ya.
Arkadaşlar bak siz oradaki düzeni tutturamadınız. Biriniz ocakçı, biriniz ayakçı olacak yani.
Tamam işte ayakçı ayakçılığını bilmiyor.
Murat ikisi de yapmak istiyor.
Hayır.
Aynen.
<laughs>
Ama ayakçı olayım, sen oradan çıkma.
Al işte 3 yıldız olamadım.
Bir şey soracağım ya, sen ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım.
Ne yaptın bize açıkla.
Ne yaptım bak söyleyeyim mi? Bak kirli bulaşıkları yıkıyorum.
Hı.
Yeni tabakları açıyorum. Senin ununu kaselerine götürüyorum. Boş kaseni alıp tekrar getiriyorum. Daha ne yapayım yani?
Üf be şefe bak bolla.
Söylediklerinin birazını yapmış olabilir.
Şimdi bak. Tekrar giriyorum buraya. 3 yıldız yapıyoruz bunu. Bak.
Aa, bir daha mı yapacağız?
Tabii.
Niye?
Tamam. Aşkım ne olmak istiyorsun?
Bak şimdi.
Ayakçı mı?
Dur bir dakika. Dur bak.
Neden ayakçı?
Murat ocaktan çıkmasın, tamam mı abla?
Hı.
Sen bana kirli tabak veriyorsun.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Kimin orada doğacağı belli mi?
Belli.
Sen mi seçiyorsun girmeden?
Tamam.
Ya bu yanındaki balık benim iş yapmıyor.
Konuşamadık ya. Hayır ya. Hep orada doğuyorsun.
Ya çekil çekil, çıkmayacaktın hani oradan niye hala çıkıyorsun?
Ya balık alıyorum, balık balık.
Ben sana getireceğim balık.
Şöyle ben şu balık.
Koy, devam et sen Elif şeyini, etine.
Ya ay, gitmiyor ki bu onlar
Bak.
Ben yanlara un koy getireceğim sana yanlara.
buradan. <laughs> Kafana un çuvalı attım.
Bak buraya hazır yemek koydum. Bu pişecek. Bak bu direkt
Ben bak ocak.
O gitti.
sipariş o. O direkt
Tamam ayakçı hadi tamam
Ben sana
sipariş.
yürü.
getireceğim.
Yürü ayakçı yürü. Sen onu at oraya.
Ama bu sefer daha profesyonel yapıyoruz her şeyi.
Dur ben koyacağım, ben koyacağım.
<laughs> Bulaşıkhaneye fırlattım şimdi onu.
Kirli tabak çıktıkça ver abla, unutma.
Bana ben tabaklayıp götüreyim. Yemekler pişerken bak.
Burada pişecek yemek var.
Tak tak tak.
Böyle bir yere.
Hmm.
Burada pişecek yemek var.
Ya eti mi?
Kirli tabak.
<clears throat> Üstüne un atmayın.
Bak ayakçılık yapma. Benim arkamda ayakçılık yapıyorsun.
Ya ne yapayım, fazla hızlıyım ya, lanet olsun
Yanıyor.
<laughs>
ya. Ne yapalım işte artık.
Bak giderken boş kaseni alsana Elif. Niye boş dönüyorsun bak.
Ya bak işim gücüm var.
Ha, bak yemek çıktı, götür onu, götür onu.
Bulaşıkçı geç Stewart getirsin kaseyi. Şef mi yapacak?
Bak tasanız burada kalmış.
Abi bırak.
Evet bizim tas orada bak.
Ayakçı işini yaptı, o da orada kaldı.
Hangi tas? Ne tas?
Gitti bile o sen al şunu bak.
Her yer un oldu ya. Artık un atmayın bana.
Şunu bak.
<laughs>
Ne <laughs> olur un atmayın.
Bana karışım şey ver oradan.
Geldi al karışım.
Hala un atıyor.
Kirli tabak verilsin.
Temiz tabak çıkarayım.
Şu hazır sipariş var bir tane.
Bak burada hazır var. Alayım. Karışım nerede? Heh, ver onu. Ayakçı bak.
Elif yanıyor.
Elleriyle tuvaleti temizliyor, gel yemek oluyor burada ya.
Yanmıyor ya. Ne yanması? Yansa kokusunu duyardık.
Bak kabını şunu göstereyim sana. Kabı illa oraya takmak zorunda değilsin. Dışarı koy.
Öyle iki iş oluyor.
İçine un koy mesela. Hayır, unu koyacak yer bulamıyorsun ya.
Tabağınızı alın.
Ha, bir tane un alıyor kap. Bu pişmedi.
Başardık. Başardık.
Ustaya bak. Al şu, götür onu.
Hadi tamam.
Al götür onu, boş yapma.
<laughs>
Koy oraya, ben pişiririm. Koy oraya. Balığı götür.
Bu da iyice havalandı bak.
<laughs>
Ha, hadi bakayım. Sen daha ne öyle hemen ilk günden yemek pişireceğiz.
Fena olacak ha.
Hadi doğra doğra.
Adam dövmüyor oldu sen.
Havlu bitmiş tuvalet. Havlu değiş.
Aa, yanıyor. Yanıyor. Bunu hemen götürün. Tabakta biraz daha <laughs> pişmesin.
<laughs> Onu bırak bir saat şey yap.
Benim kasem yok
İşte bu.
Ama
mu?
Tamam bu işte ekip ruhu bu.
Ekip işi.
Oturuyor yavaş yavaş oturuyor tamam.
Ya işte ayakçı ayakçılığını bilince.
ayakçı işte yürüyor, ne yapsın başka?
Ayakçılığını bilince.
Burada pişecek var.
Aa, bitiyor.
İyi bin olduk o.
Bitme.
Ya bu restoranın bel kemiği benim ya.
Helal.
Ya arkadaş ekip ruhu diyoruz. Bilmem ne diyoruz bu.
<laughs>
Ben bel kemiği benim diyor ya. Bir insanda bu kadar mı ekip ruhu olmaz ya?
<laughs> Öyleyim ama bak bak bak. Her yerdeyim, her yerde.
Her masada biz varız.
İşe yeni girmiş ayakçı çırpınış.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben burada 6 aya şef olurum.
Aa.
<laughs>
Şefin ayağını kaydırırım.
Ah bak şuna bak.